Bu bizi ne kadar bahsettiğiniz, evet hani kışı kurak geçirdik ama Nisan yağmurlarından sonra rahatladık. Bu bizi ne kadar idare edecek? Böyle bir öngörü var mı? Yani yazı, evet yazı rahatlıkla idare ederiz. Sene sonuna da idare ederiz mi? Yoksa hani beklenti var mı?
Şöyle Noyan Bey, özellikle buraya gelmeden önce tüm Türkiye'de göletlerde ve barajlardaki doluluk oranına da baktım. Onlar dikkatli bir şekilde suyu kullanırsak bu dönemi geçireceğimizi, sorunsuz geçirebileceğimizi gösteriyor. Ancak Ekim ayı başı itibariyle tekrar yağışların başlaması kayıt ve şartıyla. Yani biz bu yazı gerek içme ve kullanma suyu olarak Ankara, İstanbul'da başka alternatifler de olduğu için söylüyorum bunu. Gerekse sulama açısından kritik eşikte geçireceğiz. Fakat işte bütün gözler o zaman Ekim ayı başında yağışlar tekrar başlıyor mu ona dikilecek.
Peki.